BGazete ekibi olarak şu anda Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'ndeyiz. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Bursa'da gerçekleştirdikleri bin günlük çalışmalardan bahsedecek. İzliyoruz.
Bin güne çok şeyler sığdırdığımızı düşünüyoruz. Hatırlayacağınız üzere göreve gelişimizin hemen akabinde şehir tasavvurumuzu Bursalı hemşehrilerimize paylaşmıştık. Buradan hareketle trafik ve ulaşım, şehir gelenekleri ve kentlilik bilinci, ekonomi, şehir ve iletişim konularından oluşan şehir tasavvurumuz doğrultusunda hizmetlerimizi üretmeye başladık. Geride bıraktığımız bin günde ulaşım başta olmak üzere kentleşme ve kentsel dönüşüm, altyapı, yeniden Yeşil Bursa, kültür sanat, tarım ve ekonomi, gençlik, sosyal hayat, eğitim, spor, turizm ve sosyal hizmetler gibi alanlarda birçok projeyi hayata geçirdik. Kentleşme ve kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında Yeşil Bursa her şeyin en iyisine layıktır dedik. Çevre düzenlemesinden nitelikli yeşil alan çalışmaları ve devasa dönüşüm projelerine kadar pek çok çalışmayı gündemimize aldık. İnşallah önümüzdeki yıl çok daha yeni sürprizlerle, yeni çalışmalarla Bursa'mızı buluşturacağız. Onları da inşallah iki bin yirmi bir yılı itibariyle açıklayıp hayata geçireceğiz. Kıymetli misafirler, tabii bu süreçte pandemi dışında Elazığ'da, Malatya'da ve son olarak İzmir'de can kayıpları ve ciddi hasarlara yol açan depremler meydana geldi. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olarak kurtulanlara da acil şifalar diliyorum. Biz Bursa olarak bu gibi durumlarda ülkemizin her yanında ihtiyaç durumunda vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu hissettirmeye de çalışıyoruz. Bizatihi kendim ikinci günü İzmir'e de gittim. Her ne kadar birileri bizim isimlerimizi zikretmeseler de Allah'a şükürler olsun ki o acılara ve o sıkıntılara hep beraber orada ortak olduk. Ben bin elli konutlar sakinlerimizi Yıldırım'da şu an kısa süre içerisinde başlayacak olan ve yine Erdoğan Caddesi üzerinde anlaşmalarını vatandaşlarla yaptığımız, yapmak üzere olduğumuz kentsel dönüşümle ilgili konuları incelemeye davet ediyorum. Ben tekraren il başkan vekilimiz yöneticilerine, belediye başkanlarımıza, çok kıymetli ilçe başkanlarımıza, yönetici arkadaşlarıma ve siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Gününüz güzel olsun. Allah'a emanet olun.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, spor, ulaşım, turizm gibi bin günlük faaliyetlerinden bahsetti. BGazete farkıyla sizlere aktardık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.